Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Evet, biz bugün parmak boyasıyla bir tane ne yapacağız Tuğrul? Çiçek yapacak mıyız?
Evet.
Saksı içinde güzel bir çiçek yapacağız, tamam mı? Ama Tuğrul önce beni bir, bir bekle, iki saniye bekle. Biz onu parmaklarla yapacağız. Fırçayla değil, biliyor musun? Şöyle parmaklarımızı batıracağız, batıracağız, batıracağız ve boya yapacağız arkadaşlar.
S.
S yaptık, evet. Arkadaşlar videoyu izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Herhalde unutuyorsunuzdur. Video izlerken aşağıdaki butona tıklamayı unutmayın ve abone olun. Hadi devam edelim biz Tuğrul'a şimdi. Tuğrul sen şimdi tamam bu fırçayla güzel güzel boya yap. Sonra ben kağıdı değiştireceğim. Ve biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Çiçek yapacağız. Parmaklarımızla çiçek yapacağız değil mi anneciğim? Evet.
Over.
Nedir o?
Over.
O ne?
Over.
Oval.
Hayır, over.
O ne demek oğlum?
Over. Demek.
Hmm, sen bana renkleri istersen söyleyebilirsin. Ne rengi o annem?
Yeşil.
Yeşil, evet.
İngilizcesi green.
İngilizcesi de green, evet. Aferin sana. Öbürü?
Öbürü de white.
Emin misin? Şu siyah white mıdır İngilizce?
White bu.
Evet. O white'tı. Peki bu? Evet, İngilizcesi nedir onun?
Black.
Black. Aferin sana.
Şimdi ay.
Evet arkadaşlar, biz şimdi ellerimizi yıkayacağız. Kağıdı değiştireceğiz ve çiçek yapmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi biz çiçek yapmamız için önce elimizi yeşile boyayacağız Tuğrul'la, değil mi anneciğim? Hazır mısın Tuğrul? Hazırsın. Şöyle.
Hadi.
Neresi acıyor Tuğrul? Bence hiç acımıyor.
Sekiz.
Avucunu açar mısın anneciğim? Bir sürü aç. Evet. Evet, bakalım hoca, biz de ilk defa yapıyoruz biliyor musun arkadaşlar? İlk defa yapacağız ve inşallah olacak. Sanki olacak gibi ya. Değil mi? Bu arada benim elimi de boyadı Tuğrul. Bakın benim ellerim de boyalı. Değil mi Tuğrul?
Evet.
İyice böyle boyayalım.
Bu da white.
Efendim?
Bu da lila.
Şimdi gri, boy gri boyuyoruz, boyuyoruz değil mi aşkım?
Değil mi bu?
O gri değil, o siyah.
Bu?
Ha? Avucunu açar mısın? Böyle aç avucunu, ben bakayım nasıl oldu. Hmm, gel kameraya gösterelim. Bakın. <laughs> Burnunu da boyamış. Şimdi elimizi buraya bastıracağız. Bir, iki, üç. Hadi bastır, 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 bastır. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Avucumuzu kaldıralım elimizi. Harika oldu. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Tuğrul? Şimdi sen e, öncelikle elimizi bir temizleyelim.
Evet, biz ellerimizi yıkayıp geldik. Şimdi işin en eğlenceli kısmına geleceğiz. Ne yapacağız biliyor musun Tuğrul? Şimdi ben şunu buradan alayım. Şimdi sen şuraya, şu siyah var ya, sen içine parmağını böyle batırıyorsun. Aferin sana. Ve buralara noktalar yapıyorsun. Bir, iki, üç, dört, beş. Harika oldu değil mi? Şimdi biz şuradan ıslak mendille şu siyah alalım elinden.
Kanıyor.
Acımıyor anneciğim.
Kanıyor.
Kanamıyor anneciğim. Siyah kan mı olur anne? Şimdi çiçek yapalım. Ver. Gel. Şimdi çiçeğin kendisini yapalım. En böyle güzel renk hangisi burada? Kırmızı mı sarı mı anneciğim? Gel, sarı yapalım mı? Kırmızı mı yapalım?
Hayır.
Hangisini yapalım?
Var.
Ha?
Biraz yapalım.
Beyaz yapamayız anneciğim. Kağıdımız beyaz ya, güzel olmaz.
Mullana.
Tamam, en sonunu beyaz yaparız. Önce neyse tamam, seni kırmayayım. Beyaz deneyelim. Beyaz çiçeğimiz olsun şöyle. Aslında güzel de gözüküyor ha. Fena sayılmaz. Evet, biraz daha beyaz alalım mı anneciğim? Evet. Bu arada çok kolay çıkıyor bu boyalar.
Um,
Ç- şey arkadaşlar, alıp rahatlıkla oynayabilirsiniz evde. Elinizi böyle bir şeyle yıkıyorsunuz, sabunlu suyla yıkıyorsunuz, hemen geçiyor. Şimdi gel sarı yapalım. Sarı al bakayım. Evet. Sarı daha güzel gözükecek sanki. Evet. Bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı. Şimdi
aa, önüme geldi.
ne oldu?
Önüme geldi.
Senin önüne geldi. Senin önüne çiçek geldi anneciğim. Şimdi şu canlı kırmızıyı yapalım. Çok güzel bir renk ama kırmızıyı buraya yapalım. Böyle, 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 böyle. Ay çok eğlenceli ya.
Ama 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 gerek üreticisi gelmedi ama.
Böyle çok güzel çiçeğimiz oldu ama anneciğim. Sen beğenmedin mi çiçeği? Mavi de yapalım mı? Maviyi böyle yapalım. Süper oldu ya. Ve en son bir tane de hangi renk yapalım? Karışık renk yapalım değil mi? Ee, mavi tekrar alalım. Şuraya. Şurasını mavi yapalım. Şurasını da yeşil yapalım. Hadi. Evet. Şimdi saksı yapalım mı anneciğim?
Hangisi?
Altına saksı yapmamız lazım bizim bunun. Evet. Ama onu da parmakla yapabiliriz bence. Hadi bakalım. Siyah alalım. Siyah aldık mı? Evet, süper. Şunu altına şöyle. Bir tane de şöyle. Bir tane de şöyle.
One, one.
<laughs> Var mı oldu?
One, evet.
Heh. Şimdi içini böyle boya, bir siyah al, içini boya. Hayır hayır, parmağınla. Parmağınla siyah alıyorsun oradan. Evet. Ve içini boyuyorsun taşırmadan ama, tamam. Bir şuraya şuraya şuraya. Saksının içi.
Evet. Bizim harika, çok güzel şöyle çiçeğimiz oldu, biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Çok güzel oldu değil mi?
Aa,
Tamam, biz bunu kurutup buzdolabının üzerine asalım mı seninle Tuğrul? Şimdi ben şimdi göstereyim size bunu. Bakın. Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim ben size.
onu da bakayım bakalım.
<laughs> Anneciğim video çekiyorum. Sen buradan tam göremezsin. Çok güzel oldu arkadaşlar ya. Tuğrul, sen beğendin mi?
Evet.
Oyun çok zevkli mi?
Evet.
Arkadaşlarına tavsiye ediyor musun?
Evet.
Sen burnunda mı boyadın?
Hayır, evet.
<laughs> Boyamışsın bak, burnunda boyanmış senin. Çok sevimli olmuşsun. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Anne daha bir şey var.
Ne var? Çok güzel oldu. Hadi Tuğrul bay bay yap da kapatayım ben.
Bay bay.